Zeliş.
Yaman? Ben şey sandım bütün bunları...
Yaman mı düşündü sandın? Bu mavi elbiseyi de mi? Bu salak beyaz takımı. Bütün bu rüzgar çanlarını gerçekten Yaman mı düşündü sandın?
Mustafa. Düşünemedim. Ben bunları...
Düşünmene gerek yoktu zaten. Hatırlaman yeterdi. Hiçbir şeyi hatırlamasan bile bu rüzgar çanlarını hatırlasan yeterdi. Ama nerede? Sen o hayalleri yıkmışsın. Yerine başka hayaller kurmuşsun. Ama merak etme. Sen nasıl unuttuysan ben de öyle unutacağım. Şimdi al bunu. Bütün bunların keyfini çıkar. Ben de gidip seni unutayım.